Sevdana gönül verdim düşürdü beni dillere Aşkına yürek verdim savurdu beni ellere Ne sen ne ne de sensiz söz geçmiyor bu yüreğe Yar beni can o beni sakla beni hep serinde Sevemem senden başka gözüm arar göz nedini? Dil söyler kalbim ağlar yürek çeker özlemini, kulamdan sesini gözlerimden hayalini atamam ah atamam sen olmayınca yapamam, kulamdan sesini gözlerimden hayalini atamam ah atamam sen olmayınca yapamam. Bu gece daha sensiz, daha da sessiz geçiyor. Bu can bu beden tene daha da acı veriyor. Geleceksin diyerek gözler yolunu gözlüyor. Gelmediğin gün için ametli her gün ölüyor. Sevemem senden başka gözüm arar gözlerini. Dil söyler kalbi ağlar yürek çeker özlemini Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam sen olmayınca yapamam Kulağımdan sesini gözlerimden hayalini Atamam ah atamam Sano so,